Evet, geldim. Buradayım. Karşınızdayım. Bayağı oldu video çekmeyeli. Kaç gün oldu? Çok gün oldu. <laughs> Bakayım. Kaç gün önce video attığımı bulabilirim. Beautiful, beautiful, beautiful. Ha, onu değiştirdim. Kullanıcı adımı unutmuşum ya. <laughs> 9 gün önce video atmışım. Bu da demektir ki 10 gün, yani ben çekip sonraki gün attığım için 10 gündür hiçbir şey yapmıyorum. Tabii şu anda işte saat gece 3 tabii ki. İşte o kaça göre ayarlıyor bilmiyorum ama neyse ortalama 10 gün diyelim yani, bir hafta gibi bir şey. Şimdi ya ben bir şey söyleyeyim mi? Buraya bu masanın başına oturmak için, yani masanın başına oturmak, şunun sesini kapatsam ya ben. Yani masanın başına oturmak derken aslında video içinde oturmaktan bahsediyorum. Sadece ders çalışmak için değil. Çünkü bugün ders çalışmayacağım yine büyük ihtimalle. Çünkü öyle bir şeyle gelmedim, buraya oturmadım. Neyse. Günlerdir uğraşıyorum. Günlerdir uğraşmanın üstüne bir de yine birkaç saattir uğraşıyorum. Çünkü bir çekmek istedim sabah. Ama sonra bir türlü oturamadım yani buraya. Bir de ben böyle çok başlarda bahsetmiştim. Hani ben bir bırakırsam ki bırakma ihtimalimin ne kadar yüksek olduğunu, kendimden ne kadar korktuğumu falan söylemiştim. Onu yaşıyorum. Biliyorum yani, kendim biliyorum. Neyse zar zor geldim, oturdum. Buradayım. Neler yaptım? Ondan bahsedeyim. Bir şey planlamadım bu arada video için. O konuyu konuşayım, bu konuyu konuşayım diye. Tamamen öyle aklıma geleni konuşacağım yani. İnşallah telefonun şey dolmaz. Konuşacağım yani. Aklıma geldikçe konuşacağım. <sighs> Neredeydim? Yani bir şey yaptım mı hani bu arada? Hayır, çünkü bu benim için bilinçli bir ara olmadı. Planımda hiç yoktu. Ben tekrar haftasına giriyorum diye planlarken bir anda hiçbir şey yapmamaya başladım. Çok bunaldığımı hissettim. Ama bu böyle şey gibi değildi. Mesela bir kere şey olmuştum ya, çok ağlamıştım, böyle bir sinir krizi gibi bir şey geçirmiştim. <laughs> Sinir krizi değil yani, böyle bir ağlama krizi geçirdim falan. O gün çok ağlamıştım, onu konuşmuştuk falan, beraber ağlaşmıştık. Bu öyle bir şey değildi. Sınavla ilgili çok ağladığımı bile söyleyemem. Ara ara ağladım ama bu benim klasik ağlamalarımdı yani <laughs> zaten. Ama böyle bir şeyler beni engelledi ve Yani çalışmadım, ders çalışmadım, yapmadım. Büyük ihtimalle şöyle bir şey olduğunu düşünüyorum. Kafamda çok fazla sınavla ilgili soru işareti var, konular var. İşte bu ders böyle, bu ders böyle, bu ne olacak falan gibi. Mesela atıyorum. Yani her zamanki şeyler. İşte matematik sorularını bir türlü çözmeye başlamadım. İşte öğrenme psikolojisinin bir türlü sorularını çözemiyorum konu bitmesine rağmen. İşte daha şu konu var, bu konu var, şu zamana kadar bitmesi gerekiyordu. Deneme sipariş ettim, gelmedi. O da ayrı bir muhabbet. Neyse böyle böyle bir sürü stres kaynağı vardı kafamda. Bir de evin kalabalık olduğunu biliyorsunuz. Falan derken ben böyle bir bıçak gibi kestim yani her şeyi. Ve size hep şey diyordum, hani bırakırsanız, bırakmaya yeltenirseniz de böyle günde bir saat bile olsa masanın başına oturun demiştim ya hani. Bu bilgisayar gene açıldı lan. Ne bela bilgisayarsın ya sen. Allah seni kahretmesin. Defol git. Bir de güncelleştirmiyor diyor. Seni güncelleştirsem ne olur ki Allah aşkına, sana bir bok olur mu? Neyse bana bir süre daha lazımsın. Bozulayım deme sakın. Hadi sus. Ne diyordum? O bir saat bile oturma işini ben kendim de yapamadım. Bunu yani ne kadar zor olduğunu biliyorum. Bilerek de söyledim zaten. Denedim. Bu arada bir iki kere falan oturmayı denedim. Hatta coğrafya soru bankası kitabımı bitirdim. Ama zaten hani çok bir şey yoktu bitirdim derken sondaki deneme kısımları kalmıştı. Bir iki tane böyle deneme çözdüm. Bir iki tane tarih testi çözmüştüm. Hani böyle bir o dediğimi yapayım diye uğraştım ama onu da yapamadım. Yani çok böyle değişik hani bir şeylerden kaçıyormuşum gibi sanki. Öyle bir uzaklaşmaydı. Yani kafam dağılsın, rahatlayayım gibi bir şey değildi. Stresten dolayı hani bir şeyle ilgili çok stresli hissettiğinizde kaçarsınız ya kaygıdan dolayı. O tarz bir muhabbet yaşadım. Ya biliyor olmama rağmen neyin neden olduğunu biliyor ya da aşağı yukarı tahmin ediyor olmama rağmen yapıyorum yani. Bunu engelleyemiyorum. Normal, insani bir şey. Evet görüyorum, mesajlarınızı görüyorum. Geri dön diyorsunuz. En azından oturalım konuşalım diyorsunuz. Ama yani yalan yok. O kadar istemedim ki. Yani sanırım bu yaklaşık 10 günün bir günü falan dinlenmişimdir. Gerçekten dinlenmekten bahsediyorum. Bir de sanırım bugün biraz daha dinlendim. Biraz daha kafamın rahatladığını hissettim. Yani çevremdeki insanlarla iletişimimden bunu hissedebiliyorum. Hala daha bitmiş değil. Stresim nasıl bitebilir ki yani? Stresin bitmesini beklemek gerçekçi bir düşünce mi olur? Bir de bu var. Bence olmaz. Sadece yönetebilmek gerekiyor. İşte orada ben birazcık çuvalladım. Benim için normal olduğunu düşünüyorum böyle bir sürecin. Çünkü çok uzun bir süre, çok sıkı bir şekilde, çok düzenli ve disiplinli bir şekilde hem sınava hazırlandım, hem çevremdeki insanlara vakit ayırdım, hem YouTube'a başladım, YouTube'a vakit ayırdım. Her şeyim çok planlı, çok düzenli gidiyordu ve ben genelde böyle yapıp bir noktada böyle bazı şeyleri Patlamasını yaşıyorum. Bu artık süreçte neyi baskılıyorsam onlar aslında birikip patlıyor diyebiliriz. Gezmeyi çok özledim. Yani gezmek istiyorum. Boş böyle bir yerlerde. Geçen gün kardeşime boya almak için mecburen dışarı çıktım. Ama o mecburen dışarı çıkmak bana iyi geldi. Çünkü boş böyle tam takıcının içine girdim. Hani orada takılara tokalara baktım ve bana iyi geldi. Şöyle bir sıkıntım var. Şehrimde benim pek bir aktivite yapma olanağım yok. <laughs> O yüzden hani böyle bu sık yapabileceğim bir şey değil. Zaten mesela takıcı için gidebilir ya da tokan, takı toka o boş şeyler için gidebileceğim bir yer var hani. Öyle düşün. O kadar problematik bir şehirde yaşıyorum. Lütfen yaşadığım şehri bilenler yorumlara yazmasın. O şehirden insanların gelmesini istemiyorum. Kanalımı bulmasını istemiyorum. Beni bulmalarını istemiyorum. Eğer varsa yanlış anlamanızı istemiyorum. Beni anlıyorsunuzdur zaten eğer burada yaşıyorsanız. Bir tip insanların aa sen de yaşıyorsun, İşte aa neresinden falan gibi muhabbetlere girmek istemiyorum yani. İstemiyorum. Küçük şehirde yaşayanlar bilir ki istemiyorum. Beni anlatamazsa küçük şehirde yaşayanlar anlar. Küçük şehirde yaşayıp küçük şehirde yaşamayı sevmeyenler diyelim. Bence daha <laughs> doğru olur. Sevenler anlamıyor çünkü. Neyse. Ne diyordum ki? Ha, bu şehir muhabbetine gelince bir de şundan bahsetmek istiyorum. Kütüphane yok. Tamam mı? Bu konuda bir anlaşalım. Bu şehirde kütüphane yok. Nasıl yok onu da anlatayım. Tabii ki halk kütüphanesi vardı. Ama bu o deprem olayından sonra bildiğiniz o deprem olayından sonra her yer hani bir kontrolden geçe yazdı diyelim. O kütüphanenin olduğu binanın da ki yani orada tam bir kütüphane denemez de en azından ders çalışma ortamı yaratıyordu. Üniversite sınavlarında bana çok yaratmıştı. O binayı yıkma kararı aldılar. Hala yıkmadılar diye biliyorum. Çok şehirde gezmediğim için haberim yok ama en son yıkmamışlardı. Oradaki halk kütüphanesini de alıp bir tane ilkokulun en üst katına taşıdıklarını duydum. Böyle bir bilgi var elimde. Gidip bakmadım. Bakmaya niyetim yok açıkçası. Büyük ihtimalle doğrudur. Yani ne kadar yalan olabilir ki diye düşünüyorum. Bir ilkokulun en üst katında olmasından dolayı da orada ders çalışılabileceğine inanmıyorum. Tabii gitmeden bilemezsin, bir bakmak lazım. Ama hani çok gerçekçi mi sizce yani bu? Ne düşünerek bunu yapmışlar? Ne mana? Onu anlamadım. Neyse. Başka da kütüphane yok. Bir tane de şeyin, gençlik merkezinin bir tane kütüphanesi var. Orası gerçek bir kütüphane değil de aslında daha çok şu çalışma alanı ve etüt merkezi gibi tasarlanmış diyebiliriz. Benim kardeşlerim üniversite sınavına hazırlanırken orada çalışmışlardı. Oraya gitmişlerdi. Oradan biliyorum. Bir iki kere benim de gitmişliğim var. Yani çoluk çocuk top oynuyor aşağıda. Onların sesi geliyor.
Ne bileyim yani. İşte bir başka bir müzik odası var. Müzik yapılıyor. Müzik dersleri var. Onun sesi geliyor. Yaş ortalaması çok küçük olduğu için ben bunun alakası olduğunu düşünüyorum. Ve halk kütüphanesinde orada görevliler oluyor. Onlar sessizliği sağlıyor. Orada öyle bir şey de olmadığı için öğrenciler kendi kendine gelip gittiği için ya ses var yani. O yüzden ben odaklanamam. Uğraşamam da. O yüzden oraya gidemem. Daha çok dikkat dağıtıcı olur yani benim için. Halk kütüphanesi olayını da anlattım. Başka da bir yer yok. Kafe var mı? Kafe de yok kardeşim. Kafe de yok. Çünkü zaten buraya 1-2 yıl önce falan birkaç tane kafe açıldı. <clears throat> Nasıl anlatsam? Zaten o kafeler açılmadan önce böyle nargile salonları falan vardı yani. Oralara gidiyorduk hani. Biz zavallı <laughs> gençler olarak bir yerde takılmak için kışın. Yazın da apartmanın altında oturuyorum. Yeter de artar bile. Sonrasında üniversite açılmasıyla birlikte o gereksiz her şehirde açılan üniversitelerden biri burada da var. Onun açılmasıyla birlikte genç nüfus arttı. Bununla bağlantılı olarak kafeler açıldı. Ama içerisi iğrenç. İçeride iğrenç sıcak hava var. Masalar ders çalışmaya uygun değil. Sürekli bir uğultu var. Dış alanlarda kapatıp, yani dış alan olmasına rağmen orayı da yine bir şekilde kapatıp orada sigara içiliyor. İğrenç bir ortam yani. Bakın ben sigara kullanmama rağmen bu yorumu yapıyorum. Hani böyle nefret ederim. Kapalı alanda sigara içilmesinden nefret ederim. Saçım kokuyor. Evet tamam yani kendim içince de belli bir seviyede koku var ama yani öyle çok daha kötü. Yani ben böyle anlatıyorum ama hani bana tamam konuş, video çek, sadece özledikleriniz için konuşuyorum yani. Ben böyle <laughs> tercih ettim. Ama bu konuda çok yani şey var. Yani yok yani arkadaşlar, evimden başka ders çalışabileceğim bir yer yok. O sizin şehirlerinizde olan o güzel ders çalışmak için uygun olan kafeler var ya. Yok. Burada yok. Vallahi yok ya. Yalan mı söyleyeceğim? Yok <laughs> yani. Yok. O yüzden lütfen değişiklik olsun diye bana başka bir yerde çalışmayı önermeyin. Gidebileceğim hiçbir yer yok yani. Bu konuda öyleydim işte. Ne anlatayım ki yani arkadaşlar, bir şey yapmadığım için yani şunu yaptım bunu yaptım diyemem. Herhangi bir etkinlik de yapmadım. Böyle yattım yatağım. Yattım. Kalktım. Yemek yedim, geri yattım. Bir Instagram'a bir tane video attım. Nothing's New başlıklı diyeyim. Öyle yani. Hani orada ders çalışma kısmını da koydum ama onu da çıkarttım. O kadar yattım yani sürekli. Yani ne yapayım, çöktüm. Ve bu arada bir sürü kişi mesaj attı. Şimdi <clears throat> bana yazıyorsunuz ama başkalarından haberiniz olmayabiliyor. Ben hani bu kanal sayesinde bir sürü kişiyle iletişimde olma <laughs> Konuşmayı unutmuşum. Olma şansına sahip oldum. O yüzden benim gibi olan da bir sürü kişi bana yazdı. O yüzden eğer tek olduğunuzu ya da sadece Gökçe ve ben diye düşünüyorsanız değiliz arkadaşlar. Tek değiliz, yalnız değiliz. Sadece ikimiz değiliz. Bir sürü kişi var. Gerçekten var. Bilmiyorum yani. Bahsedilen kırılma noktalarından bir tanesi bu mu? Bununla ilgili bir YouTube videosu görmedim gerçi ama hani kırılma noktasındayız sakın kopmayın falan diye bir şey görmedim ama gerçi bence bu kırılma noktaları birazcık da sizin ne kadar süredir çalıştığınıza bağlı. Yeni başlayan bir aydır başlayan birisi için kırılma noktası olması zor. Öyle düşünüyorum. Neyse. Birkaç kanal var benim bir baktığım. Bazıları sinirimi bozuyor. Çok çalışkanlar. Moralimi bozuyor yani. <laughs> Beni de zaten o şeyler çok motive etmiyor ya. Ben böyle genel bakıyorum hani neler yapıyorlar diye. Hani o merak duygusu var ya, onu aslında gidermek için. Zaten alanımdan kimseye de çıkmadığı için sayfama. Hani ben de aratmadım ama alanımdan kimse yok. O yüzden sadece böyle çıkınca da böyle işte bir oturup 12 saat çalışan kişilerin falan videosu çıkıyor nedense. <laughs> Ben de hiç işe yaramıyor ama öyle videolar. Öyle bitirmiş falan böyle anlatıyor. Ben sinirleniyorum. Ne demek bitirdim ya? Ne demek bitirdim? Nasıl bitti ya? Sonra bir bakıyorum bak ta ne zamandan beri çalışıyor insanlar. Biter tabii ki de. Biraz da gerçekçi <laughs> olmak lazım. Tamam, ben ne zaman? Ben Kasım'da başladım. Yani Eylül, Ekim, Kasım. Aynen ben Kasım'da başladım. Ta yazdan falan çalışanlar var. Helal olsun. Biri geçiyor kapıda. Birini mi uyandırdım? Ha yok, balkona çıkıyormuş. <laughs> Neyse helal olsun yani gerçekten. Ben yani bilmiyorum nasıl olacak. Ben hiç böyle sevmiyorum vardı çalışayım falan. Zaten kendimi anca şey diye motive ettim hani. Tarih mesela. Yani bu arada benim hiç şimdiye kadar düzgün tarih öğretmenim olmadı. Bir tane olmuştu. O da neyse oralara girmeyelim. <laughs> Sürekli olmadı yani. Bir dönem oldu sadece. 1-2 ay diyeyim. Olmadığı için ben tarih yani hani seviyor sevmiyor değilim yani. Tarih dersi benim için bir şey ifade etmiyor, anlıyor musunuz? Ve kendim de araştırmadım yani. O kadar yıl oku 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 tarih bir tane bir tarih dersi sevmez misin? İlgi duymaz mısın? Merak etmez misin? Yok. Ama şimdi öyle olmadı yani. Dikkatimi çekmeye başladı. <clears throat> Tabi 25 yaşındayım hani. İnsan tarihini bilmeli. <laughs> Ay buradan eğitim sistemine falan girerim var ya. Bir konuşurum. Hem ben sıkıntıya girerim. Hem de video çok uzun olur yani, neyse. Ondan sonra tarih ilgimi çekmeye başlayınca aslında birazcık dersler hoşuma gitmeye başladı. Öyle söyleyeyim size. Bilgileri öğrenmek istiyorum yani. Birazcık da KPSS'yi kabullendim. Çünkü önceden bende şey vardı ya. Ben yani mesela eğitim bilimleri dersini niye alıyorum? Ne bileyim o dersi niye görüyorum? Bu dersin burasını niye görüyorum diye çok sızlanma vardı. Hep bazı şeyleri kabullendiğinizde Daha rahat çalışıyorsunuz. <laughs> Öyle söyleyeyim. Saçmalıyor muyum gene? Boş mu konuşmaya başladım? Valla siz konuş dediniz, konuşuyorum yani. Ne yapayım? Siz istediniz. <laughs> Emin misiniz? Hala istiyor musunuz? <laughs> Bilmiyorum. Neyse, ara ara böyle konuştuğumuz var. Ya da böyle darlanınca yazanlarınız falan var ama onun dışında neler yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? Bayağıdır konuşmadıklarımız falan da var. Ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor sizin için? Yani koptunuz mu? Kopup toparlayan varsa mesela bu arada yazarsanız çok iyi olur bence. Beraber bir dertleşmiş oluruz. Ha, Discord kanalını da hiç kullanmıyorsunuz. Ha, bana açtırdınız. Yoksa hepiniz mi ders çalışmayı bıraktınız orada? Bir kişinin soru attığını görmüyorum yani. Ben de konuşmuyorum gerçi. Herhalde Discord kanalında hiçbir tane bile PDR yok. PDR ile ilgili sordum. Soruya kimse cevap vermedi. Neyse öyle yani işte arkadaşlar. Hayatımda bir yenilik var mı diye düşünüyorum. Öyle size bahsedebileceğim boş bir şey. Çünkü dersle ilgili bir şey tam konuşamam. Çünkü yani çalışmıyorum <laughs> çünkü. Ne zaman döneceksin, ne zaman çalışacaksın diye sakın sormayın. Vallahi bozuşuruz. Biliyor gibi mi görünüyorum? Boşuna beni de germeyin. Bilmiyorum yani. Belki bir bakmışsınız, yemin ederim bir telefonu kapatırım, 5 dakika sonra ders çalışmaya başlarım. Belki planlama yapabilirim. Birkaç video izledim mesela KPSS'nin DNA'sı kanalını çok beğeniyorum bu arada. Çok gerçekçi konuşuyor bence. Onun son videosunu izledim. Bir gaza gelmedim değil. Belki program yaparım. Belki yarın başlarım. Bilemeyiz. Şu anda zaten birazcık da tekrar nasıl döneceğimi planlamam lazım. Onun soru işareti var yani kafamda. Belki de planlama yaparak başlamam lazım. Belki mi? Herhalde planlama yaparım. Ben saçmalıyorum gene. Neyse, yarın kız kardeşim gidiyor. Sanırım bir hafta sonra da erkek kardeşim gidecek. Ay size ne anlatacağım <laughs> biliyor musunuz? Sırtımda bir ağrı var. Bir ağrı var. Skolyoz falan gibi böyle bir şey sıkıntısı yaşamam inşallah. Yani benim sürekli sürekli söyleyip bir türlü yapamadığım yoga var ya, o yoga. Ona galiba benim başlamam lazım. Spor salonuna gitmem. Kimse beni o spor salonlarına gönderemez. O spor salonları derken şehirde, bu şehirdeki olarak düşünün. Yürüyüşe hayatta çıkmam. Herkes bana bakıyor. Herkes bana bakıyor. Herkes herkese bakıyor yani. Bilirsiniz küçük şehir. Gerçekten birisiyle kavga edeceğim bir gün. Karakollardan toplayacaksınız beni. O kadar sinir bozucu. Geriye kalıyor evde hareket etmek. Ben sporcu olmadığım için sporlu yapmayı çok bilmiyorum. Yanlış hareket yaptığımda kendimi sakatlıyorum. Sakatlamışlığım var pandemi döneminde. Vücudumun şeklini falan bozdum. Bir daha yapmam o hatayı, bir kere yaparım. Yoga en mantıklısı. Yoksa gerçekten çok kötü sırtımda bir nokta var.
Çok fena. Bir problemim var yani. O problem neyse büyümeden çözmem lazım. Yoga ile başlayacağım. Bir hafta 10 gün kadar kendime veriyorum. Her gün yapacağım. O problem çözülmezse doktora direktmen gidiyorum. Yoksa sıkıntı. Çok kötü. 22 dakika şimdi çektim. Bu editlerim kaç dakika olur bilmiyorum. İzleyeceksiniz. İzleyeceksiniz. Beğeneceksiniz. Yorum bırakacaksınız. Bir de abone olacaksınız. %70'iniz abone değil ya. Yemin ederim ayıp ediyorsunuz. O kadar burada hukukumuz. Öyle yani. Kendime minik saçma aktiviteler bulmaya çalışıyorum. Beni çok oyalamayacak ama oyalanmak istediğim zamanlarda da beni ayakta tutacak. Birisi ajanda doldurmak, böyle çizimler falan yaparak, takılarak kendime göre tasarlamak. Bir tanesi örgüye devam etmek. Aldığım mavi ip duruyor. Yapayım. Bu kış da ben anlamadım yani. Kış oldu mu bitti mi ben anlamadım yani. Değişik oldu. Ama fark etmez. Seneye kullanırım. Sarıyor örgü örmesi. Kendime ıvır zıvır işler bulmayı düşünüyorum. Ya buldum da yani. Götümü kaldırıp yapmıyorum. Bilmiyorum. Şimdi ben kapatıyorum, tamam mı videoyu? İnşallah <laughs> beğenirsiniz. <laughs> Ne konuştum, neyden bahsettim, ne hiçbir fikrim yok. Çok karışık oldu. Vallahi sırf çek dediğiniz için çektim. Yemin ederim. Vallahi bak sizin için. <laughs> Çünkü yani ne konuşacağımı bile bilmiyordum. Bir ara bir yere yazıyordum biliyor musunuz? Aa bundan bahsedeyim kanaldakilere, bunu konuşayım falan diye. Nereye yazdığımı hiçbir fikrim yok. Neyden bahsedecektim hatırlamıyorum. Nereye yazdığımı da bulamadım. Elinizdekilerle yetineceksiniz. İsterseniz şöyle yapabiliriz. Soru cevap tarzı bir şey yapabiliriz. Böylece yani her videonun altına ayrı bir soru geliyor sürekli. Ben aklımda kaldıkça yani yorumlara cevap veriyorum ve aklımda kaldıkça da onları buradan cevaplıyorum ama ya genel olarak olur, sorularınız olur. İşte KPSS süreciyle ilgili sorularınız olur ya da bu benim bıraktığım dönemle ilgili sorularınız olur. <laughs> Ne olursa olsun eğer okeyseniz böyle bir şey yapabiliriz. Bunu da yorumlara yazın bakalım. Ne diyorsunuz ona göre. Çünkü vallahi sanki bir şeyden bahsedecektim ama hiç yani unuttum yani. Nereye? Bir yere yazdım mı? Nereye yazdım? Vallahi bilmiyorum ya. Ama hatırlayınca konuşuruz. Buradayız zaten, bir yere gittiğimiz. <laughs> Şimdilik gidiyorum. Bu video editlemesi çok zor olacak ya. Çok konuştuğum videoları editlemesi çok zor oluyor biliyor musunuz? Çok konuşuyorum ya. Neyse gidiyorum. Var mı benden bir isteğiniz? <laughs> İşte yazın yorumlara, konuşalım. Tamam.
Hepinizi öpüyorum. Umarım iyisinizdir. Umarım tamamen bırakmayı düşüneniniz yoktur. Ben böyle bir durumda olmama rağmen tamamen düşünmeyi hiç bırakmadım ya. Hiç bırakmadım. <laughs> Yemin ederim ağzımdan kaçtı. Bak, bakın yemin ederim. Bak ben yalan konuşmuyorum. Vallahi size yalan konuşmuyorum. Yemin ederim öyle bir düşüncem yok. Yanlış ağzım, bilinçaltım. Demek ki böyle bir şey var aklımda. Hayır. No, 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 no. Bırakmayı, tamamen bırakmayı bir saniye bile düşünmedim. Doğrusu bu, tamam mı? Döneceğim. Bir bakmışsınız yarın dönmüşüm, bilemezsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.